Sonra düştüğünü anlarsın. Bir sigara yaparsın ve sağ taraftan arlarsın. Bir gün tek kalınca anlarsın. Yanlış yapan bir daha yapar, sözde sen hiç yapmazsın. Yalancılık marka, sen de çakma giyinmezsin. Peki anlatılanlar mı doğru, farz edilen mi? Beni bıraktın ve gittin, buna fazla bilendim. Seco her şekilde ayakta, carpe diem bitch. Elbet görünecek o suyun yüzü. Şeytanın suretine bürünmüşsün. Yaşlanır umutlarım filizlenip gülüm kaybolup gidemem ben senin gibi. Çünkü borcum var, bütün aileme borcum var. En dipteyim yokluğunda, iyiyim derim sorduğunda ama sormadın lanet olası bu kez olasın diye yılları verdim dolanıp peşinde, peşinde. Çünkü borcum var, bütün aileme borcum var. En dipteyim yokluğunda, iyiyim derim sorduğunda ama sormadın lanet olası bu kez olasın diye yılları verdim dolanıp peşinde, peşinde. Tüm pozları verince geriye bir şey kalmaz. Birazcık sosyalleş, etrafına sarma. Sonunda huzurluyum galiba, bu karma. Yaşattığını yaşayacaksın, yeminim var Allah. Bir çocuk büyütmeye çalışmaktı tek hatam. Hakkımda konuşanlar fiyatınız ne kadar? Şimdi sana sorarlarsa çok bunalttım dersin. Mutluluklar yok sana, Allah belanı versin. Ölmemiştim hiç kendi evimde, kendi odamda görmemiştim senin kadar yazıp çizen, arkamdan oynayan. Kendini kaybettirir elin biri, yanmanı istemiyorum benim gibi. Yaşlanır umutlarım filizlenip gülüm kaybolup gidemem ben senin gibi. Borcum var, bütün aileme borcum var. En dipteyim yokluğunda, iyiyim derim sorduğunda ama sormadın lanet olası bu kez olasın diye yılları verdim dolanıp peşinde, peşinde. Çünkü borcum var, bütün aileme borcum var. En dipteyim yokluğunda, iyiyim derim sorduğunda ama sormadın.